Arkadaşlar herkese merhabalar. Şu an Bitcoin ile ilgili kısa bir değerlendirme yapacağım. Ee, daha kısa videolar şu an için çekmeyi düşünüyorum. Daha sık ve daha fazla video çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şu an Bitcoin'de görülen durum nedir? Bitcoin en son otuz altı bin desteğini test edebileceğini söylemiştim. Şu an ara destek noktalarında kaldı. Bakın arkadaşlar, destek noktalarını daha önce çizmemiştim. Ta start verdiği destek noktası, ta geçmişten gelen destek noktası. Bakın bu noktalarda kaldı şu an Bitcoin. Ve bundan sonra ne gözlenmelidir? Bundan sonra tepki alımı gelebilirdi. Tepki alımı geldi fakat şöyle durum var. E, tepki alımı da aslında istenilen ölçüde değil. Daha güzel bir tepki alımı gelebilirdi. Fakat dünyadaki kararsızlık, zaten pandemiden dolayı dünyada bir ekonomik kriz oluştu. Bir de Rusya-Ukrayna arasındaki gerilim e, bunu da tetikledi. Şu an piyasada hala kararsızlık ve e, endişeli bir hava hakim olduğu için alışa geçmedi arkadaşlar. Altcoin'ler alış falan yapmadılar. Sadece Bitcoin'e bakıyorlar. O çıkarsa onlar da çıkacak zaten. Ufak bir yükseliş yaptı ama geneli ekseriyeti kırmızı arkadaşlar. Birkaç tane istisnası var tabii ki. Şu an için ne yapacağız? Ee, burada indikatörler şunu gösteriyor, bunu gösteriyor değil arkadaşlar. Burada bakın. Takip etmeniz gereken kritik noktalar söyleyeceğim. otuz altı binin altındaki kapanışlar tehlikeli olduğunu bilin. Kıramazsa bakın buradan tepki yükselişi yapabilir. Tepki yükselişi yaptığı zaman şu yukarıdakini, hatta aşağıdakini vermek istemiyorum. Zaten bunu muhtemelen yapacaktır. otuz yedi bin sekiz yüzler. Ben sadece kritik noktalar vereceğim sizin için. otuz dokuz bin dört yüzler, kırk binler, hatta kırk bir binler. kırk bir binleri e, kırmaya çalışacaktır ama burada biraz zorlanabilir. Yukarıdaki kritik dirençleri kıramazsa aşağı tekrar aynı şekilde gelecektir. Bu sefer gelir ise eğer, bakın böyle bir hareket karşılaşırsa, defalarca deneyip deneyip kıramazsa, yukarıdaki dirençlerine takılırsa bu sefer geleceği nokta bu siyah trend çizgisinin altındaki noktalardır. Daha alt noktalara sarkacaktır. Altındaki kapanışlarda birazcık tehlike yaratabilir. Yani yirmi beş binli bantların yolunu açabilir arkadaşlar. O bantlara kadar getirebilir. Burası bizim için kritik noktalar. Peki yirmi beş bin altına sarkarsa ne olur? Altcoin'ler birazcık daha düşer. Yani yüzde on beş, yüzde yirmi oranında daha aşağı gelir. Bu aynı zamanda parası olan için bir alım fırsatıdır. Parası olmayan için sadece biraz üzüntü ve endişe verici bir havadır. Çünkü parasının birazcık daha azaldığını görecektir. Parası olan için de arkadaşlar stratejilerinizi iyi yapmanız lazım. Ara ara aynen burada olduğu gibi tepki alımları yapar. Bu tepki alımlarında parayı da bitirmemek adına belli noktalarda satış koyup aşağıki yerler için tekrar alım yapmak için strateji oluşturabilir. Parayı bitirmemek adına. Şu an için çok iyi değil, sadece bir tepki alımı oldu. Başka hiçbir şey olmadı. Ve endişeli hava hala devam ediyor. Şu an için beklemeye devam arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız, yani işi iyi bilen insanlar da full nakitteler. Şu an hiç alıma da geçmediler. Piyasanın iyi olmasını bekliyorlar.
Ben şu an iyi bir hava sergilense bile Bitcoin'de sert bir düşüş daha bekliyorum arkadaşlar. Çok sert düşüş böyle. Ondan sonra muhtemelen yükselteceklerse ondan sonra yükseltebilirler. Yani bundan sonra bu tarz hareketlilikler beklenebilir. E, hocam bu Ukrayna Savaşı, Rusya Savaşı oldu, düştü. Daha önce Ukrayna-Rusya Savaşı mı vardı ki düştü? Aslında bazı şeyleri bahane ediyorlar arkadaşlar. Bazı şeyler bazı şeylerin bahanesi oluyor. Aşağı getirmek için fırsat oluyor. Hisse senetleri de hakeza böyle. Ee, yani ne yapıyorlar? Aşağı getirmek için bir bahane. Ne oldu? Savaş oldu. Burada da hakeza aynı durum geçerli. Şu an için hala kritik süreç devam ediyor. Görülen senaryo iyi değil arkadaşlar. Şu an için ben sadece tepki alımı, zayıf bir tepki alımı gördüm. Yukarı yönlü güzel bir tepki alımı gelmiş olsa ne olur? Altcoin'ler en az yüzde kırk, yüzde elli oranında artar. Hocam ondan sonra artık her şey güvenli midir? Değil arkadaşlar. Bakın ondan önceki senaryo bir kez daha gerçekleşebilir. Hatta bu direnç bölgesini kırar, yukarı sarkar. Yukarıda benzer hareketleri tekrar yapabilir. Şu an için e, yukarı yönlü hareket başlamış olsa bile çok da e, şeye kapılmayın arkadaşlar. Rehavete kapılmayın. Hala endişeli olmaya devam edelim. Hala bir miktar nakit kenarda durması lazım diye düşünüyorum. Şu an için söyleyeceğim bunlar arkadaşlar. Farklı videolarda, farklı konularda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bugün inşallah bu videoyu yayınladıktan sonra Shiba ile ilgili kısa bir değerlendirme yapmayı düşünüyorum. Daha sonra farklı altcoin'lere de e, ufak analiz yapacağız. Yakın zamanda ulaşabileceği ya da Bitcoin kaynaklı biraz sıkıntı olursa aşağıda gelebileceği destek noktalarını vereceğim. O noktalar için en azından para ayırmanızı tavsiye ederim. Var ise eğer. Yoksa hocam çok e, kötü durumdayız. Ne nakitimiz var. Sürekli aşağı geliyor paramız, çok kayboldu. Arkadaşlar sağlık olsun, bir şekilde çıkacaktır. Endişe etmeyin. O zaman siz ekrana bakmayınız yani. Şu an için ekrana bakmayın. Maliyetleriniz çok yukarıdaysa, az yukarıdaysa, çünkü bir anda tepki alımı gelir. Sizin maliyetinize de gelebilir. Yani o şekilde ekrana bakmamazlık yapmayın. Ama çok çok yukarıda maliyetiniz varsa ve ortalama düşürecek hiç nakitiniz yoksa şu an için bakmayın, moraliniz bozulmasın derim. Farklı videolarda tekrardan görüşürüz. Hoşça kalın.